Merhaba kıymetli takipçilerim. Leziz Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için çıtır çıtır nefis bir sokak simidi tarifi hazırladım. Bu kolay tarifle herkes kendi evinde simidini kendi yapabilir. Tarifimin tüm detaylarını videomda sizler için paylaştım. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyetler olsun. İyi seyirler dilerim. 300 grama yakın kavrulmamış susamı yağsız tavama alıyorum. Kısık ateşte bu şekilde sürekli karıştırarak kavuruyorum. Hafif rengi dönünce altını kapatıyorum. Bu kadar kavurmak yeterli oluyor. İlk olarak yoğurma kabına 2 su bardağı suyu alalım. Daha sonra içerisine yarım paket instant maya yani toz maya ekliyorum. Dilerseniz çeyrek paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı toz şekeri de ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. İçerisindeki şekeri erittikten sonra diğer malzemeleri de ekleyeceğiz. Yeterince karıştırdıktan sonra 2 yemek kaşığı zeytinyağını ekleyelim. Yağı şöyle bir karıştırdıktan sonra şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Ben toplamda 8 su bardağı un kullandım. Unun yarısını ekledikten sonra 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Hamurum kıvamını alıncaya ve toparlanıncaya kadar karıştırma işlemine devam edelim. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklamalar kısmına ekliyor olacağım. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Aklınıza bir soru takıldığı zaman lütfen yorumlara yazın. Sizlere teker teker dönüş sağlayacağım.
Görmüş olduğunuz gibi istediğimiz kıvama ulaştık. Hamur yeterince kendini toparladı. Şimdi tezgaha biraz un serperek hamuru tezgaha alıyorum. Hamurumuzu tezgaha alıp biraz da tezgahta yoğuracağız. Orta yumuşaklıkta güzel bir hamur elde edeceğiz. Tam sokak simidi lezzetini yakalayabilmemiz için hamurun bir tık sert olması gerekiyor. Birazdan sizlere kıvamının nasıl olması gerektiğini göstereceğim. Şimdi hamuru silindir haline getirerek bezeleri ayırıyorum. Vermiş olduğum ölçüden toplamda 8 tane simit elde ediyoruz. Hazırladığımız hamuru ilk olarak ikiye kesiyorum. Ama lütfen eşit parçalar almaya özen gösterin. Kestiğimiz hamuru tekrardan silindir haline getirerek 4 eşit parçaya kesiyorum. Kestiğim hamurları ilk olarak yuvarlıyorum. Daha sonra küçük silindir haline getirerek hamurumu hazırlıyorum. Hamur bitinceye kadar hepsini aynı işlemi yapmaya devam edelim. Tüm hamurlarımı sırayla şimdi tepsiye tek tek diziyorum. Hamurların üzerine biraz sıvı yağ gezdirelim. Elimizle güzelce yedirelim. Sonrasında temiz bir poşetin içerisine koyuyorum ve hava almayacak şekilde yarım saat boyunca oda sıcaklığında mayalandırıyorum.
Hamurlarımız dinlenirken biz de simitlerimizi bulayacağımız pekmezli suyumuzu hazırlıyoruz. Bunun için bir tabağa 1 çay bardağı üzüm pekmezi, 1 çay bardağı su ilave ediyorum. Daha sonra çatalla bu iki malzemenin güzelce karışmasını sağlıyorum. Yumuşacık olan hamurlarımın hemen bir tanesini tezgaha alıyorum. Kalanların üzerini yine poşetle kapatarak kenara koyuyorum. Şimdi hamurumuzu yaklaşık 60 santim uzunluğuna gelinceye kadar inceltiyoruz. Hamur güzelce dinlendiği için gayet esnek ve yumuşak oldu. Kolaylıkla şekil alıyor. Hamurun iki ucunu birleştirip daha sonra burgu şeklini veriyoruz. Sonra iki ucunu birleştirerek bu şekilde simit görünümünü sağlıyoruz. Bütün hamur bitinceye kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyoruz. Evet, şimdi ilk yapmış olduğum hamuru hazırladığım şuruba batırıyorum. Her yerini güzelce ıslattıktan sonra kavrulmuş susama batırarak her yerini susama bulanmasını sağlıyorum. Susamın her yerine geldiğinden lütfen emin olun. Bu şekilde hazırladıktan sonra fırın kağıdı serdiğimiz tepsiye koyuyorum. Tüm hamurlar bitinceye kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyoruz.
Şimdi simitlerimize son şeklini vereceğiz. Mayası gelen hamurları avucumun içerisinde iyice sıkıştırarak inceltiyorum. Her yerini düzeltip eşitledikten sonra tepsiye koyuyorum. Bir tepsiye 4 adet simit sığıyor. Simitlere son şeklini verirken fırını da bu arada 100 dereceye getirip ısıtalım. 100 derecelik fırında yaklaşık bir 10 dakika kadar mayalanan simitlerimizi daha sonra 190 dereceye getirip pişirmeye bırakıyoruz. Yaklaşık 25-30 dakika içerisinde simitlerimiz güzel bir şekilde pişiyor. Fırından çıkar çıkmaz simitlerimizi 1-2 dakika bekledikten sonra servis edebilirsiniz. Bugünkü videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.